Merhaba arkadaşlar, ben Arif Yılmaz. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayınız. Bugün sizlere güzel bir video çekeceğim. Yine güvercinlerimizi çekeceğim. Geçen çekmiş olduğumuz videoda elim çıktığı için kötü çıkmış. Onun için tekrar sizlere güzel bir video hazırlayacağım. Şurada mavi var. Yumurta var altında. Arap var. Onun altında da yumurta var. Üst tarafta yine bir güvercinimiz var. Onun altında da yumurta var. Güvercinlerimiz bu şekilde. Arka tepe bu. Burada Araplarımız var. Şöyle güvercinlerimizi çekelim. Burada bir tane yavru güvercinimiz var. Noi'di kendisi. Onu da uçuralım. Şöyle bir güvercinimiz. Ön tepe bu. Kaldırmaya çalışalım şöyle. Gördüğünüz gibi güvercinler uçuyor. Güzel bir video hazırlayacağım sizlere. Kuşlarımız uçsun.
Şurada bir tane taklacımız var bak. Arap takla atıyor. Bak oynuyor. Yine attı. Yine atıyor. Sayalım isterseniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Gördüğünüz gibi kuşlar güzel. Oyunlu da. 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 30'a kadar sayabildim ben. Takla atıyor. Bak yine takla atıyor. Onu gördü, öbürkü de oynamaya başladı. Tekrar sizin için kaldırayım.